Enbiya suresi yüz yedinci ayette seni alemlere rahmet olarak gönderdik buyruluyor. Buradaki alemler ifadesi ne anlama geliyor demiş.
Şimdi alemler, e, Muhammed Aleyhisselam zaten e, alemlere rahmet olarak gelmiş. Ama e, şey de var yani sırf o ayette değil. Biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'in ayetleri birbirlerini açıklar. E, Allahü Teala e, şeyde e, Tevbe suresinde mesela Tevbe suresinin otuz üçüncü ayetinde ne diyor? Diyor ki evet. Huvellezî ersele rasûlehu bil huda, Resulünü bu rehberle ve dinil hak, hak bütünüyle gerçek olan dinle gönderen odur yani. Bu rehber dediği Kur'an-ı Kerim. Niye? Liyuzhirehu ale dini kulli, tüm dinlerin üzerine hakim olsun diye. Bu, bu dini hakim kılsın diye. Şimdi bu tüm dinler dendiği zaman yani yeryüzünde din olarak ne kadar şey varsa, çünkü e, dinsiz, dini olmayan bir topluluk yok. Ama sahih din var, yani uydurma din var, gerçek din var. Tüm dinler üzerine hakimiyetini kursun diye dendiği zaman seni tüm alemlere rahmet olarak gönderdiğin anlamı ortaya çıkıyor mu? Heh. Velev kerihel müşrikin, müşrikun isterse müşrikler bundan hoşlanmamış olsunlar. Yani müşrikler ne demek? Allah'la araya başkalarını koyanların hesapları bozulur. Bozulsun. O zaman tüm dinler dendiği zaman nerede bir din varsa, ki dinsiz hiçbir insan olmaz, Araf suresi otuzuncu ayete göre, yani dünyada nerede bir insan varsa oraya İslam hakim olacaktır. O insanlar Müslüman olmayabilir ama İslam oraya hakimiyetini kuracaktır. Öyleyse tüm alemlere rahmet olarak göndermiş olmasının anlamını bu ayet-i kerime göstermiş olur mu? Yani tüm insanlığa Allah'ın bir ikramıdır. Ne demek? Yani bir çocuk ana rahminde nasıl rahat ediyorsa, bütün ihtiyaçları karşılıyorsa, Kur'an-ı Kerim de insanların tüm ihtiyaçlarını karşılayacak ve dünyada da ahirette de mutlu kılacak tüm şeylere, e, emir ve yasaklara sahiptir. Her bakımdan insanlara e, doğruyu gösterir, insanları rahat ve mutlu edecek hükümleri içerir.
Yani dinin fıtrat olmasıyla eş anlamlı diyelim.
Tabii, tabii dinin fıtrat olmasından kaynaklanıyor. Evet.